Fatma! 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 Allah! Fatma! Yok. Yok Allah'ım yok. Hiçbir yerde yok ana. Nerede bu kız? Bu kız nerede?
Ne oldu oğlum? Bir iz bulamadın mı?
Ya yok diyorum ana. Yok hiçbir yerde yok. Ne olur olmaz ya. Irazcalara da gidip sorayım dedim. Onlar da evde yok.
Nasıl olur? Yer yarıldı da yerin dibine mi girdi bu kız? Nereye gider?
Bilmiyorum ana bilmiyorum. Ana bak bir iş var bu işte. Bu işte bir iş var.
Ben sana yapma dememe rağmen yaptın değil mi Fatma? Haceli ile olan evliliğin altında hep bir şey aradım ama demek ki Kamuran'la ilgiliymiş. Ben sana benim için bir şey yapma dememe rağmen gittin yaptın Fatma.
Yapmadım.
Ya inkar etme! Etme inkar! Beni içeriden çıkarmak için gittin Kamuran'ın...
Bayram ben bir şey yapmadım diyorum ya. Ya kendi canını yakmak için, benim senden vazgeçtiğimi hazmedemediğin için Haceli ile evliliğimin altında bir şey aramaktan vazgeç. Ya gittin evlendin bak gül gibi karın var. Git karının yanına. Ya benden vazgeç diyorum, yalvarıyorum sana. Bayram bak kendini de beni de azat et ne olur ya.
Ne var Şerife, yine ne istiyorsun?
Artık oyun bitti Kamuran.
Öyle mi?
Bana, Fatma'ya, hepimize yaptıklarının cezasını çekeceksin artık.
Hadi ya. E nasıl olacakmış bu?
Bak burada ne var?
Bugüne kadar bana yaptıkları için. Beni, öz kardeşini, bir köylü parçasıyla, bir hizmetçi parçasıyla evlendirebilmek için hapishane köşelerinde çürütmeye kalktığı için evet, ben öldürdüm.
Ya Kamuran, kendi öz abin Necip Hünkaroğlu'nu öldürtmekten içeri girdiğinde milletin yüzüne nasıl bakacaksın acaba? Sen iğrenç, pis bir katilsin. Hem de öz abinin katili.
Demek Fatma ile birlikte bana tuzak kurdunuz ha? Şerife, ben seni fazla hafife almışım. Sen yeri geldiğinde can düşmanını bile yanına çekebilecek biriymişsin.
Beni buna sen mecbur ettin.
Esma.
İsmail, bir gören olmadı değil mi?
Yok. Her yeri kontrol ettim. Ne bir gören oldu ne de duyan geldiğimi.
Hallettin mi işi?
Halletmem mi kızım? Sen de bu kurnazlık, ben de bu akıl olduktan sonra her bir şeyi hallederiz biz gülüm.
Sen de akıl. Hadi lan. Her şeyi ben hallettim. Hepsi benim sayemde oldu.
Hadi lan.
Lan ne vuruyorsun?
Benden ne istiyorsun peki?
Cezanı çekmeni isterdim ama çocuğumun babasının içeri girmesine gönlüm razı gelmiyor. O yüzden benimle evleneceksin Kamuran.
Öyle mi?
Öyle canım.
Zannetmiyorum Şerife.
Ne demek zannetmiyorum ya? Ne demek zannetmiyorum? Kamuran bak ben şaka yapmıyorum. Veririm bunu polise, jandarmaya.
Hiçbir şey yapamazsın.
Niyeymiş o?
Şerife, sayesinde kendini garantili hissettiğin o bebek var ya. O bebek benim değil.
Ne demek senin değil ya? Benim elimde kapı gibi belge var.
Şerife, bebekle ilgili çevirdiğim bütün dolapları biliyorum diyorum.
Beyim.
Sen de kimsin be?
Beyim, eğer istediğim parayı verirseniz çok seveceğiniz biriyim. Hem de çok. Bu gece oğlumuzu da buradan alıp çok uzaklara gideceğiz. Tamam mı Esma?
Nasıl gideceğiz İsmail? Parayı aldın mı ki?
Hallettim gülüm, halletmem mi? Çek aldım çek. Hem de hamiline. Yeah. Sen şu aslanımı hazırla da bir bakalım.
Bebek çoktan hazır. Babası aslanın çoktan hazır.
Ver şu aslanımı kucağıma.
Ne oluyor lan burada?
Yapabileceğin hiçbir şey yok Şerife. Eğer susarsan ben bu konuyu kapatırım. Ve haddini bilmen şartıyla burada kalmana izin veririm.
Ne saçmalıyorsun sen be? Bak öldürürüm seni.
Ulan sen o fındık kadar beyninle bana tuzak kurabileceğini mi zannediyorsun? He?
Sen o tuzağa çoktan düştün Kamuran. Bir düşün. Herkes eteğindeki taşları dökerse ben sadece paradan puldan olurum. Ama sen hayatının geri kalanından olursun. Şimdi düşün bakalım hangimiz daha zordayız?
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor dedim. Cevap versenize.
Abla, biz çocuğumuzu da alıp gidiyoruz buradan.
Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz.
Ya ne yapacaksın ya? Gidiyoruz dedim işte o kadar. Yürü Esma.
Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz, bırakmam.
Ya bak kadın, çekil önümden. Ben karımla oğlumla buradan gidiyorum. Gidiyorum bu konaktan. Hadi Esma yürü.
Hayır hayır bırakmam ya, bırakmam lütfen. Esma ya, kızım bizim seninle bir anlaşmamız vardı, unuttun mu? Yok abla, unutmadım.
Ya bak ben geldim, anlaşma bitti. Anladın mı? Anlaşma bozuldu. Bitti gitti. Kalmadı. Ya yürü Esma hadi gidiyoruz dedim.
Hayır hayır vallahi gitmeyin ya, lütfen bırakmam. Hayır gitmeyin.
Ya bak kadın çekil önümden, elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Ya gitmeyin çocuklar ya, vallahi biz mahvoluruz, biteriz ya. Ya tamam gidin siz, bebeği bırakın siz gidin. Hafta sonu bayramlarda da sevmeye gelirsiniz.
Ya çekil önümden kadın, bak elimden bir kaza çıkacak diyorum ya.
Ya ne olur ya.
Ne oluyor lan burada? Sen kimsin? Ne işi var torunumun senin kucağında? Esma!
Hüsnü, bunlar çocuğu kaçırıyor. Organ mafyası bunlar.
Ne? Organ mafyası mı? Ulan kimse benim torunumu kaçıramaz, götüremez hiçbir yere. Kimse benim torunumu alamaz.
Gerekirse kendimi yakarım ama senin de yandığını görürüm Kamuran.